bir Kasım bin dokuz yüz elli dört, Cezayir'in asil duruşu. Cezayir'in bağımsızlık mücadelesinin tarihe damgasını vurduğu bir Kasım, Fransız yönetiminin kendi sömürgesinde kabile ayaklanması diye küçümsediği isyanlarla dolu bir geceydi. Cezayir halkı bir gece ansızın kendi bağımsızlık mücadelesini başlatmaya karar verdi. Paris'teki kolonyalist yetkililer bu isyanları Pan Arabizm kışkırtması olarak nitelendirerek bir halkın bağımsızlık talebini hafife alma çabasına girdi. Yıllarca medeniyet projesi altında ikinci sınıf muamelesi gören Cezayirliler bu gelişmişliğin arkasındaki çifte standartları görerek özgürlük hayalleriyle ayaklanmayı başlattı. Sömürgeciliği kardeşlik ve medeniyet kisvesi altında sunan bir güç, bir halkın özgürlük arayışını bastırmakta zorlandı. Sonuçta Cezayir halkının var olma mücadelesi tarih sahnesinde yerini aldı. Fransa, Cezayir bağımsızlığının bedelini ağır ödüyor, ancak geçmişle yüzleşmekten kaçmaya devam ediyor. Ama tarih bize gösterdi ki halkın sesi bastırılsa da yankısı hep kulaklarda çınlıyor. Cezayir, Fransa'nın Cezayir halkına karşı işlediği sömürge suçlarını her yıl anarken Fransa'nın bıraktığı sömürgecilik mirasıyla boğuşuyor. Cezayir'in bağımsızlık mücadelesi bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış iki arasında gerçekleşti ve yaklaşık bir buçuk milyon kişi hayatını kaybetti. Fransızlar sivilleri rehin alarak ve vahşice işkence yaparak direnişi bastırmaya çalıştı. bin sekiz yüz otuzda Fransa'nın Cezayir'i işgaliyle başlayan süreç yüz otuz iki yıl sürdü. Fransızlar Cezayir'in kültürel ve tarihi mirasını da etkiledi. bin sekiz yüz otuz ile bin dokuz yüz altmış iki arasında yüzlerce belgeyi Paris'e taşıdılar. Cezayir bağımsızlık sonrası bu belgelerin iadesini talep etti. Ancak Fransa bu belgelerin milli güvenliği tehdit ettiğini belirterek iade etmedi. Bu süreçte Fransa, Sahra Çölü'ndeki nükleer testler de dahil olmak üzere birçok vahşi yöntem kullandı. Bu testler Cezayir halkına uzun ömürlü radyoaktif hatıralar bıraktı. Cezayir şimdi Fransa'nın tarihle yüzleşmesini ve bu hataların bedelini ödemesini talep ediyor. Fransa'nın sömürgecilik döneminin etkileri ve iki ülke arasındaki ilişkilerde gerilim hala devam ediyor. Kızıl Azizler Günü. otuz bir Ekim'i bir Kasım'a bağlayan gece ile sabah üç arasında Fransız yönetimindeki Cezayir'de yaklaşık yetmiş koordine saldırı düzenlendi ve on kişi hayatını kaybetti. Fransızların kabile ayaklanması diyerek burun kıvırdığı saldırılar gece yarısından sabaha dek Cezayir'i kökünden sarsarken bir anda suçlu bulundu. Pan Arabizm. Fransız yetkililer koca bir halkın bağımsızlık talebi karşısında bunun Kahire'deki Pan-Arabist hareketler tarafından kışkırtılmış olabileceğini öne sürerek kendini avuttu.
Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin F L N bir Kasım bildirisi ise Cezayir'in yerlilerinin kabile değil bir halk olduğunu hatırlatarak tarihe geçti. Fransa'da Kızıl Azizler Günü olarak anılan bu olaylar, Cezayir'in yerli halkının sömürge yönetimini sona erdirmek için organize ve kararlı bir hareket başlattığını gösterdi. İlk başta Fransız siyasi liderler ve medya F L N tehdidinin ciddiyetini küçümsedi. on Müslüman oyu bir Avrupalı'nın oyu. Cezayir Savaşı olarak anılan ve resmi olarak bin dokuz yüz doksan dokuzda bu isimle tanınan çatışma, Cezayirlilerin on yıllar boyunca biriken rahatsızlıklarından doğmuştu. Fransa'nın medeniyet projesinin parlak başarısı, Cezayir'de Cezayirli unvanını yalnızca Fransız yerleşimcilere layık gören bir düzen, Müslüman Cezayirli'yi ikinci sınıf bile saymamıştı. İki Dünya Savaşı'nda Fransız bayrağı altında savaşan Cezayirliler eşitlik umuyordu. Bir Avrupalı'nın oyu on Müslüman oyun değerindeydi. İlimli liderler asimilasyon istiyordu. Fransızların çözümü gayet netti. Çözüm yok. Birileri medeniyet derken ötekiler çoktan özgürlüğü hayal etmeye başlamıştı. Fransa'nın bin dokuz yüz kırktaki yenilgisi ve Vichy yönetiminin Nazi Almanyası karşısındaki güçsüzlüğü Cezayir'de milliyetçilik taleplerini güçlendirdi. bin dokuz yüz kırk beşte Setif'te müttefik zaferini kutlamak için gösteri düzenlemeye kalkışan Cezayir halkına kıyıma varan bir baskı yapıldı. Bu süreçte Messali Hac gibi liderler asimilasyon veya ayrılma değil, özgürleşme sloganıyla tanınan Cezayir Halk Partisi ile popülerlik kazandı. Bağımsızlık çağrısı. F L N bağımsızlık çağrısında bulundu. Fransa, Fransa Cezayir'dir sloganıyla baskı ve işkenceyle cevap verdi. on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış birde ise Fransız polisi Paris'te bağımsızlık yanlısı Cezayirlilerin barışçıl bir gösterisine sert müdahale etti. Olayda birçok kişi hayatını kaybetti. Sonunda savaş bitti. Cezayir özgürlüğüne kavuştu. Tarihçiler yaklaşık yarım milyon sivil ve savaşçının öldüğünü, büyük çoğunluğunun Cezayirli olduğunu tahmin ediyor. Cezayir otoriteleri ise bu sayının üç katı olduğunu iddia ediyor. Pied-Noir'ların kaçışı. Bağımsızlığın tadını çıkaran Cezayir, Pied-Noir'ların Fransa'ya kaçışına tanık oldu. Bir milyon yerleşimci Fransa'nın yolunu tuttu. Orada Cezayirli göçmenlerle komşu olarak yaşamaya başlayınca kültür çatışması ortaya çıktı. Avrupa kökenli yerleşimciler Fransa'nın aşırı sağının bel kemiği haline geldi. Harkilerin Fransızlar için savaşan Cezayirliler, bazıları Cezayir'de ya infaz edildi ya da işkence gördü. Fransa'da altmış bin kişi ise kötü şartlardaki toplama kamplarına yerleştirildi. Geçmişin travması, Cezayir ile flört.
Valéry Giscard d'Estaing bin dokuz yüz yetmiş beşte bağımsız Cezayir'i ziyaret eden ilk Fransız Cumhurbaşkanıydı. Ardından François Mitterrand, Fransa ve Cezayir geçmişin travmasını aşabilir dedi. Nicolas Sarkozy, sömürge sisteminin derin bir adaletsizlik olduğunu kabul etti. François Hollande'ın ise durumu acımasız olarak nitelendirip savaşın sonunu kutlaması muhalefetin öfkesine yol açtı. Macron savaş sonrası doğan ilk başkan olarak seçim kampanyası sırasında Cezayir'in sömürgeleştirilmesini insanlığa karşı bir suç olarak tanımladı. Fransa'nın geçmişle yüzleşme zamanının geldiğini belirtti. Macron'un bu cesareti sağcı kesimi öfkelendirmek için yeterli oldu. Macron bin dokuz yüz elli yedide işkence edilerek öldürülen bir bağımsızlık yanlısının eşiyle konuşarak geçmişin travmalarından dolayı özür diledi. Aynı yıl işkence edilip öldürülen Cezayirli avukat Ali Bumencel'in cinayetini de kabul etti. Bu cinayet Fransız yetkilileri tarafından uzun süre inkar edilmişti. Ocak iki bin yirmi birde Benjamin Stora'nın hazırladığı sömürgecilik raporunun ardından Macron sembolik jestler yapmanın uzlaşmayı sağlayabileceğini söyledi. Harkiler için de af diledi. Macron'un tangosu. Aynı Macron Fransa'nın Cezayir'deki geçmişi için özür dileme fikrini reddederek tarihin üzerine bir örtü çekmeye çalıştı. iki bin yirmi birin sonunda Cezayir'in siyasi askeri sisteminin tarih yazımını eleştirdi. Macron, Cezayir ile ilişkileri düzeltme çabasıyla seçim politikası yapmakla eleştirildi. bin dokuz yüz altmış birde Paris'te Fransız polisinin yüzlerce Cezayirli protestocuya karşı gerçekleştirdiği katliamı affedilemez bir suç olarak nitelendirdi. Ocak iki bin yirmi ikide ise Fransız güçlerinin Cezayir bağımsızlığını desteklemeyen Pied-Noir'lara yönelik katliamları kabul etti. Görünüşe göre Macron'un tarih ile dansı tango gibi. Bir adım öne, iki adım geri. Geçmişi hatırlamak, ona sahip çıkmak Fransa'nın sömürge geçmişinin karmaşası içinde kaybolmasına sebep oluyor. Geçmişten kaçış. Cezayir, Fransa'nın Cezayir halkına karşı işlediği sömürge suçlarını her yıl anarken Fransa'nın bıraktığı sömürgecilik mirasıyla boğuşuyor. Fransa çoğu zaman acımasız olan yüz otuz iki yıllık sömürge yönetimi için özür dileme veya pişmanlık göstermeyi hala reddederek geçmişin yükünü Cezayir'e bırakıyor. Göçmen politikalarındaki çifte standart da cabası. Görünen o ki Fransa'nın Cezayir'e olan ilgisi Cezayir Fransa'dır ruhuyla devam ediyor ama geçmişin izlerini silmek çok zor.